Balıkesir'in Edremit ilçesinde cezaevi firarisi Mustafa Emlik tarafından öldürülen uzman çavuş Kemal Ekri'nin vurulma anına ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Edinilen bilgiye göre 18 Ekim Cumartesi gecesi Mustafa Emlik 19. Komando Tugay Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş Kemal Ekri'nin aracının önünü kesti. Görüntülerde Emlik'in Ekri'nin aracına tekme attı. Aracından inen Ekri'ye tabanca ile ateş ettiği görülüyor. Yere düşen uzman çavuş Ekri olay yerinde hayatını kaybediyor. O anlar çevredeki güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedilirken görüntülerin kısa süre önce sosyal medya üzerinden paylaşıldığı öğrenildi.